Şimdi başlıyoruz. Kayn'ımızı aldık. Jungle'dayız. Karşımızda Warwick var. Rakibin pickleri bu arada kırılgan. Dedim ki Kayn ile olur da kasarsam rakipte tek atamayacağımız kimse yok. Bu yüzden Kayn'ı tercih ettim. Red'den başlayacağım. Sonrasında Blue'ya gideceğim. Onun haricinde de takım da aşırı agresif yapmazsa güzel olur. Ben kastıktan sonra zaten her türlü oynayacağım ama mesele kasmak burada. Graves onu kesti bu arada. Harika. Bu arada Graves ilk yüzdeydi. Gayet güzel. Bir şekilde de başladı zaten. Direkt red'i hızlıca alacağım. Sonrasında e, bakalım duruma göre. Önceliğim kendimin kasması. Kendim kastıktan sonra zaten taşıyabilecek durumda olacağımı biliyorum. Mesela çoğu kişinin yaptığı hata bence bu. Kendi kasmadan mesela şu anda ben Teemo'ya gitsem ne olur? Beni belki birebir de kesecek. Ama olur da kasarsam zaten Kayn hani bir iki skill'le bile rakibi yok edebilecek bir karakter. Bunu bilmek önemli. Hızlıca şuradaki e, orman şeylerini yiyeceğim. Bu arada Katarina'ya doğru gidebilirim. Bir dakika. Warwick ne yapıyor? Ona bakıyorum da şu anda. Şimdi tehlike attım oraya doğru. Blue'yu hızlıca alıp üst, üstün görüşünü almak istiyorum derken Warwick bizimkilere oynayacak sanırım. Geliyorum, attım oraya. Onu oynayabiliriz. Gel buraya abi. Hop, bay bay. Süper oldu bu. Şöyle ikide ikimizi atalım. Katarina geliyor ama sıkıntı yok bizim için. Şu anda üzerime oynamasını bekliyorum da. Bak şimdi abi sen buradasın. Gel buraya. Ah be. Tamam. Şuradaki görüşü alayım bari. Güzel başladık. İki kill'le başlamak her yiğidin harcı değil açıkçası. Bu bizim için on numara beş yıldız oldu. Şurayı alacağım. Bu arada Veigar'a te- tehlike atıyorum. Hala geri çıkmadı. Haritaya bakmayı mı bilmiyor acaba? Yapabileceğim bir şey var mı onun için? Yok ya. Ölsün gitsin. Saçma sapan bir ölüm zaten. Adama işaret attım o kadar. Buna rağmen beni dikkate almıyorsa bu onun sıkıntısıdır. Açıkçası. Yani kasmam bu yüzden önemli. Buna oynayamam şu anda. Şurada biraz bekleyeceğim. Warwick bizimkiler oynamasın diye buraya bir ping totem atıp base atacağım. Şimdi dokuz yüzde bunu alalım. Bini bunu alalım. Abi ne yapıyorlar ya? Canlar nasıl? Oraya gitsem bir şey yapabilir miyiz? Geliyorum, attım.
Şimdi doğru zamanı bekleyeceğiz. Warwick mid'e doğru ilerliyor. Şimdi devam ediyoruz. Red'imizi alıyoruz. Sonra alt koridora gideceğim. Warwick de orada zaten. Geliyorum, attım. Nerede o? Ona yetişemeyeceğim. Veigar yeniden ölecek sanırım. Abi çok saçma oynuyor. Gerçekten kill aldı aldı ama hani büyük ihtimalle rakip kötü oynadığı için aldı. Yoksa yok yani. Beni de tilt etti açıkçası. Şimdi şöyle bir dolaşalım. Şeyde takıldık. Rakibin mavisi var mı acaba? Var. Graves beni görmesi lazım. Bir tık kötü kaldık. Ne yapsam? Şu anda base atacağım. Derken Graves'e oynayacak. Abi saldım ben burayı da. Hızlıca base atacağım. Bıktım çünkü. Şimdi Warwick yine oraya gitti. Güzel ama kesemediler en azından. Üst koridora gideceğim. Biraz ama keklemeleri şart. Derken Morgana öldü mü harbiden? Jinx Ulaş alt koridora doğru bir ulti attı. Bak bunu hızlıca kesiyoruz abi. Sonra ejdere giriyoruz, tamam mı? Geri çekil, niye atıyorsun ki? Şimdi takımın bana desteğe gelmesi şart bu arada. Derken bravo Veigar'a. Adamın canını doldurttu. Ben ejdere gireceğim. Çünkü Warwick alt koridora döndü. Abi öne çekeceğim, öne. Şu anda takımı bir tık tilt oldum. Özellikle Veigar'a. Şimdi alamete doğru döneceğiz. Ya döneceğiz de o kadar zamansız ve saçma ölüyorlar ki. Benim de elimi kolumu bağlıyorlar bunu yaparak. Burada mı? Güzel. Katarina burada. Çalamayacağım sanırım. Saldım mı? Saldı mı? Alamet çıktı sanırım. Aferin Graves. Benim şeyimi al, tamam mı kanka? Bravo. Adam benim redimle uğraşıyor. Ben orada alameti çalmaya çalışıyorum. Bu yüzden benim kasmam lazım diyorum her seferinde işte. Bunu da açıklayabilmişimdir umarım. Şimdi baktığımızda alamet bize kaldı. Güzel. Ben şunu hızlıca alacağım. Orada Graves benimle oynasa, biraz mantık yürütse zaten alacağız. Alameti de alacağız, killleri de alacağız. Ama ben takım bir şey bekliyor sanki.
Alametten görüş alayım. Şunu hızlıca alacağım. Sonrasındaki tek fokusum tabii ki de alamet olacak. Seni aldık. on iki saniye var bu arada. Hızlıca almak istiyorum da. Warwick geliyor. Şimdi bizim şey oynuyor o. Bakın gördüğünüz gibi hiç gitmiyorum. Umurumda değil mesela şey Veigar'ın ölmesi. Şöyle geçerim. Ultimi sana atarım abi. Abi canlara bak. Canlara bak. Şaka gibi var ya. Şimdi devam ediyoruz. Alameti aldık en azından. Orada ölmem hiç iyi değil ama olsun. Bundan sonraki hedefim ee, biraz böyle rakiple aramdaki farkı açmak olacaktır. Şimdi şuradan hızlıca Bloom'a geçmek istiyorum. Şu Warwick'e sürekli kill vermeleri çok saçma. Bakayım şöyle bir. Zaten bizim A D C üç dört oynuyor. Ve mid'e doğru ilerliyor. O kadar önde oynaması zaten bunun göstergesi gördüğünüz gibi. Şimdi Katarina'yı falan tabii ki de oynamak isterim ama kendimi hiçbir zaman riske atmayacağım bu maçta. Onun yerine free free oynayıp rakibi yok edeceğiz. Lux orada tekse onu keseceğim bu arada. Nerede o? Nerede o? Gel bakayım sen şimdi. Abi hasara bak. Güzel. En azından ölmedik. Şöyle geri çıkmam lazım. Şuradan bir geçelim. Hatta base'e doğru bir yürüyeyim. Kim A F K kaldı? Morgana. Helal olsun. Yo, Morgana değil o. Veigar. Kaça kaç oynuyor diye bakıyoruz. üç beş sıfır. Helal olsun adama. Zoru başarıyor ya. Şu rakibe karşı fitlemek saçma. Şov yapması lazım herkesin şu takımda. Aynen kanka, gel çalmaya çalış. Bravo. üç I Q seni. Red'imi alacağım. Sonrasında fokus full ejderde olacak. Bakalım ya, ben bu maçı çok böyle daha rahat alabileceğimizi düşünüyordum ama takımı gördükçe böyle içim karardı, öyle söyleyeyim. Şunu bir alalım. Şimdi fight'tan önce birini kesebilirsek harika olur. Onun haricinde on saniye var. Şimdi ne yapacağız? Ben bunu mid'e salabilirim. Belki rakipten bir iki kişi oraya odaklanır. Biz de şey yaparız. E, ejderi alırız. Morgan öldü sanırım.
Şöyle geri doğru çıkacağım. Şimdi Warwick nerede? Warwick'in nerede olduğunu bilmiyorum derken Graves'i kesti. Şu anda büyük ihtimalle beni kovalamaya hazırlanıyor. Şunu hızlıca mid'e salayım. Şöyle bir saldım. Geriye doğru çıkacağım şuradan. Şimdi Ejder'e gitmek istiyorum ama gerçekten durum sıkıntı. Şimdi Warwick büyük ihtimalle Ejder'i aldı diye tahmin ediyorum. Bakalım. Yetişirsem harika. Mesela Morgana ile Jinx ne hikmetse Ejder'den görüş bile alma şeyinde bulunmuyorlar. Helal olsun o yüzden. Oo, Veigar kill aldı. Abi adamdaki hasara bak ya. Ben bu adama ne yapabilirim ki? Aynen kanka, çalmaya çalış. Bak işte. Ya yapabileceğim gerçekten kısıtlı. bir yedi adam var. sıfır dört adam var. beş yedi adam var. Bunlar adam diyoruz da işte. Öyle bir şeyler. Bak midi arıyorlar. Morgana ile Jinx midde boş boş takılıyor. Ejder'e görüş atsalar, biraz dürseler zaten oyunu kazanacağız. Bilerek sohbeti bile aç açmak istemiyorum. Çünkü böyle insanlarla muhatap olmak bile saçma. Ne alacağım? Bunu alırım. Ya şuna rağmen mesela sekiz bin sekiz yüz golduz. Takımdaki Morgana ile Jinx tamamen satış. Hiçbir işe yaramıyorlar. Benim de hani şey, e, support'ta Morgana oynadığım maçlar var. Ama bu tarz mı oynuyorum? Hayır. A D C mi fitliyor abi? Oynarım. Takımdakiler çöp mü? Oynarım. Bu kadar. Mantık basit. Her türlü oynarım. Sal beni. Aynen kanka bak. O kadar kolay değil mi? Ya öldüm ama. Olsun. Şimdi Warwick'i izleyeceğim. Keserler mi? Bizimkiler onu kesti mi? Kesti bak. Güzel. Şu anda Baron'a saldır atayım. Beni dinlerlerse maçı kazandırırım ama onun haricinde gerçekten işim zor. Dinleyeceklerini düşünüyor muyum? Zor. <laughs> Hızlıca o Katarina'yı yok etmeye gidiyorum. İki de ikisini atsın. Çok problem mi? Değil bence. Bay bay. Bilerek ultiyi direkt attım. Katarina'yı onun yanında zannettim çünkü. Bilseydim yapmazdım. Bileydim yapmazdık. Şurayı bir alayım. Çok güzel farm var çünkü. Şunu da alalım. Katarina beni gördü. Canımı gördü daha doğrusu.
Şu Blue'yu alacağım. Çıksana abi. Umarım bizimkiler çalmaya çalışmaz. Çarpı attım. Unuttum bizimkilerin şey olduğunu. Sıkıntılı olduğunu. Bak. Çalacak mı? Çalmadı. Güzel. Abi F P S yapma bunu işte ya. Zaten zorlanıyoruz maçta. Bir de F P S girerse büyük problem. Şurayı bir alayım. Abi bak o Pantheon'u, e, o Warwick'i direkt eritmeye oynayacağız. Bakın bu kadar basit. Mantık kolay. Şimdi şurada biraz pusacağım. Olur da biri gelirse buraya onu oynayacağım. Teemo falan gelirse özellikle. Şöyle bir gideyim. Hop. Bay bay. Bay bay. Bay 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 bay. Bu kadar temiz oynayacağız işte. Aksi halde bu maçı çeviremeyiz. Şuradan hemen geçelim. Canımızı da dolduruyoruz zaten. Bu kadar basit ya her şey aslında. Bir de takım güven verse var ya, bu maç kesin win olacak da bakalım ya. Her şey bize bağlı gibi görüyorum. Şurayı bir alayım. Hop. Şöyle bir skill'leri de atalım. Hemen base atacağım. Şimdi on sekiz saniye var ejderin çıkmasına. Şuradan hemen bunları alalım. Veigar yeniden öldü. Ya Veigar gold olarak çok geride değil ama boş ölüyor. Benimle oynarlarsa buraya her türlü aldırırım onlara. Bir dakika abi. Ya ne yaptım ben? Çok kötü sattım. Acayip kötü sattım bu arada. Orada çok daha mantıklı oynayabilirdim. Ama gerçi Jinx bu maçı kazandırmak da istiyor muyum? Tartışılır.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Muhteşemliğim vücut buldu.
Geliyorum.
Kaçış yok.
Gelecek sefer Takımın ejderi katletti.
Kararlılık hasadın başlangıcıdır.
Takımından biri katledildi.
Gölgeler her yere uzanır. Asırların bıçağı bana hizmet ediyor.
Başla.
Ben her yerdeyim. Sonra acı.
Bir rakibi katletti. Kadim ejderhaya saldır. Nefesini verdi. Geliyorum. Seriye bağladı. Takımın kadim ejderhayı katletti. Aman vermiyor. Katledildi. Buraya kadar.
Darkin gitti.
Geliyorum.
Sırada düşmanlarımız var.
Rakip katledildi.
Işık seni kurtaramayacak.
Rakibin kulesi yerle bir.
Kaçış yok. Muhteşemliğim vücut buldu. Işıktan medet ummak boşuna.
Takımından biri katledildi. Rakibin kulesi yerle bir. Bir rakibi katlettin. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Seni kimse hatırlamayacak. Ben her yerdeyim.
Barona saldır.
Muhteşemliğim vücut buldu.
Barona saldır. Geliyorum.
Kaçış yok.
Nefesini verdi. Rakip katledildi. Geliyorum.
Darkin gitti.
Geliyorum.
Sırada düşmanlarımız var.
Geliyorum. Geliyorum. Barona saldır. Son nefesini verdi. Rakip katledildi. Üst kule saldırı altında. Tehlike, tehlike. Takımından geliyorum dedi. Kule Barona saldır.
Asırların bıçağı bana hizmet ediyor.
Geliyorum.
Ben her yerdeyim.
Rakibi katlettin. Barona saldır.
Işık seni kurtaramayacak.
Geliyorum.
Kararlılık asırın başlangıcıdır. Gölgeler her yerde.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Takımın Baron Nashor'u katletti. Kadim ejderhaya saldır. Kadim ejderhaya saldır. Kadim ejderhaya saldır.
Kaçış yok. Ölüm kaçınılmaz.
Takımın kadim ejderhayı katletti. Rakip katledildi.
Işıktan
Katledildi.
Ben her yerdeyim. Kaçış yok. Darkin gitti.
Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Ben her yerdeyim.